Tarlada olmadı, sattık kumayda. Bu ayda olmazsa yavrum gelecek ayda. Hayda hopa. Gode yıldız sayılmaz. Çiğ yumurta soyulmaz da yumurta çiğ soyulmaz. Göze sarılan yürüyor. Hiç kolları yorulmaz da aman kolları yorulmaz. Hüdayda sararım hüdayda. Tarla taban olmadı, sattık kumayda. Bu ayda olmazsa anam gelecek ayda. Evet efendim, biraz tempo diyelim mi? Evet, bir Hülya diyelim o zaman. Yeşil gözlere yandım, benim olacak sandım. Yeşil gözlere kandım, benim olacak sandım. Ver çok vefasızsın, yazıklar sana inandım. Hülya, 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 Hülya da Hülya. Hülya neden böyle? Hülya derdini söyle. Hülya gönül eyle. Hülya da Hülya. Hülya neden böyle? Hülya derdini söyle. Hülya gönül eyle. Hülya da Hülya. Aşkım beni yakmasın, beni derde atmasın. Aşkım beni yakmasın, sana kimse bakmasın. Aksın gönül ırmağı, bize doğru bakmasın. Hülya neden böyle? Hülya gönlüm eyle. Hülya derdini söyle. Hülya da Hülya.
Yeşil gözlere yandım, benim olacak sandım. Mavi gözlere kandım, benim olacak sandım. Ben çok vefasız mısın? Yazık da sana inandım. Hülya, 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 Hülya da Hülya, Hülya neden böyle? Hülya, geldi söyle. Hülya, gönül, Hülya da Hülya. Aşkın beni yakmasın, sana kimse bakmasın. Aşkı beni yakmasın, sana kimse bakmasın. Aksın gönül ırmağı, bize doğru bakmasın. Hülya, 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 Hülya da Hülya.
Tekrardan selam aleyküm değerli izleyicilerimiz. Bu arada da akşam oldu. Biz de biber toplamaya diye girdik Ayşe'yle. Bon kına vardı. Emine komşumuzun kızının kınası. Oraya diye gittik. Orada 5-6 dakika bir video çektim. Ondan sonra geldik. Takla koyduk ak fasulye. Yemeğimizi pişirdik. Çoluk çocuk da kayfaya gitti. Telefonda taksi dediği unutmuştuk. İbo getirdi telefonu da. Ayşe'yle biz de biber düşürüyor. Gelin buyurun biber düşürelim. Bacılarım, kardeşlerim. Bu herkesin de cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalarımız olsun. Nurlu cumalarımız olsun. Tekrardan Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz, düzeniniz, halınız, vatınız nasıl bacılarım? Vallahi işte bizde durumlar böyle. Bir gün kına, bir gün nişan, bir gün sünnet düğünü, bir gün bahçe. Şöyle cin biberleri topluyorum ben de. Turşu kuracağım. 2-3 gün girmedim mi diye şöyle bir bardak iliyeni topluyorum. Onu bir iki şey şöyle reçel kavanoza diye turşuyu koyuyorum. Ben hususi cin biberi dikmedim. Aralarında çıkanlar işte şurada, şurada. Onlar da topluyorum 2-3 güne bir.
Alper.
Reçel kavanozuyla da turşumu kuruyorum.
Alper. Alper. Alper diyor.
Alper seslenmiyor. Alper. Alper hortumu tak.
Bu.
E?
Başta bunu.
Kuyu değil.
Alper.
Alper yine kusuyor.
Alper akşama kadar 100 kere küser, 200 kere girip atmış. <laughs>
He.
Bak şimdi ne diyor.
He.
İbaş nerede?
Gitti.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Motor sürüyor. Esramlar motor sürüyorlar.
Hani kız nerede?
Gole doğru gittiler. Ben belim ağrıdı. Şöyle şey diyeyim bir ara.
Hap yuvar.
Hap mı yuduyum?
Ne kutu
Hap al da yuduyum Alper.
A a a.
Ayşe'nin parası yokmuş.
Alper param yok, para ver.
Gel gel.
Alper bana para ver.
Yüze vur yüze.
100 lira değil. <laughs>
Bizde yok 100 lira, sende var.
Aa, bu
Nalan'da yok mu? Hap getir de yudalım. Alper.
Alper canı isterse verir, istemezse vermez.
İbo'yla da babası Aksaray'a gitti. Yaşar da zaten kayfede. Hüseyin Usta kendine de şarjlı motor almış, iki tekerli. İşten ne geldi mi de herhalde büyük bir ihtimal taksiyi götürmeyecek çoluk çocuk. Motorla gelip gidecekler. İki tekerli şarjlı bir motor almış kendine, çocuklara. Bir de akşam oldu bacılarım, vallahi sıcak daha hiç gitmedi. Değişik bir sıcak var.
İbo seni böyle.
Cin biberleri biz 2-3 gün toplamadık. Koca koca olmuşlar.
İyi turşusu olur kışın.
İyi.
İyi turşusu olur kışın ısıtır köpeğimizden yer.
Hı. Gözüm de görmüyor anam. Bak şurayı görmemişsin. Şurada da var. Biz biberleri düşüreceğiz. Şu bazlama ettiğim çardağı diye boşaltacağız. Kuvalarla üstüne de bir çul örteceğim. Orada diye kızarsın. Ondan sonra da yemek biberi yapacağım bacılarım. Yukarıda da 3 kerdi var. O 3 kerdi biber bize yeter. İboş Alper'i gezdiriyor bak hele. Motorla Alper'i gezdiriyor. Ayşe bak. <laughs>
Ay.
Alper'i bindirmiş. Yoksa kayfaya mı götürüyor Alper'i? Gol tarafına götürüyor iyi. Ama nasıl seviyorlar İboş'u, Yaşar'ı. Beni bindirmidir? Akşama ne yemekler yaptınız bacılarım, kardeşlerim? Ben pakla pişirdim. Gelin pakla yiyelim. Pakla. Ah pakla pişirdim. Bahçede bir de pırasa, bir de salatalık turşusu.
Abi iyi.
Dün iki şinik pakla aldım. Bizim burada beyaz kuru fasulyenin şini bir şiniktirik. 250 lira. Dün iki şinik aldım 500 liraya diye. Onu haşladık sabahla kahvaltı yaparken onu denedik. Onu da pişirdik. Açmadık da bakmadık da pişti mi şişti mi? Baktın mı Ayşe'nin sesi?
Açmadım daha havası var.
Akşama da işte pakla yemeğimiz var. Gelin buyurun yiyelim, pakla yiyelim. Bahçeden şey olalım, pırasa, domates, salatalık.
Domatesden hastalık var.
İyi olur ki domates. İyi. Bir de bana getir hele.
Anne yarın da domates pilavı yapalım mı bakalım?
Yapalım. Yarın mı?
Evet. Var mı?
Ayşe, yarın yap. Bir de bana getir hele. Gelin buyurun kırmızı yiyelim, kırmızı. Bayağı topladım bak hele Ayşe. Bu daha düşeceğim ya.
Bırak küçük.
İyi. Kocaman bir yancak gibi bir getir de bir yiyeyim. <laughs> Bu ne?
Onu ben yerim.
İyi.
Ha sen de şunu ye.
Tatlı olur ki kendinin içinde sileceğin esbabına yiyeceksin. Şu kadar da düşürdüm de yukarı taraflar hep duruyor düşürülecek.
Al al. Hay. Merhaba.
Domates yiyecek. Koy domatesi. Kırmızı kırmızı bunun adı.
Bir başta da.
Hı?
Aa, görelim.
Buradan alıyor mu da Ayşe?
Evet.
Domatesimize diye hastalık girdi. Hastalık girmeseydi. Yine de elin eline bakmayacak kadar bitiyoruz hep.
Aman nasıl iyiler. Ne nasıl iyiler kız?
İyi.
Nasıl iyiler?
Gel bu gösterirler ki telefonda. Ağzını yüzünü öpte. Şöyle tut. Nasıl iyi eşki, gelin buyurun tuza batıralım domatesi.
Haydi gösterdim.
Bir yandan biber düşürüyor, bir yandan domates yiyor. Alper sen de yedin mi? İyi. Boş. Baban ne arıyor? İyi.
Hatta sana yok. Şaka yaptım lan. Vallahi iyi.
Alper yedik de.
Vallahi iyi istiyorsan gel.
Küstün mü?
He, baksana.
Niye?
Bu değil.
Ay.
Vurmuşsun öyle diyor.
Anne.
Ey.
Bizim küçük seyyar vardı, onu gördün mü?
Yo. Götürdünüz oğlum seyyarı.
Seyyar ne yapsan?
He.
Ne yapsan seyyar?
Hadi bakalım.
Ay bizim üçlümüz yok mu?
Üstü.
Kereviz.
Vay vay hey.
Kaplı mı dedi? Ne yiyorsun boş? Alper onu al. Atma ya, alsın akıllısın.
Alper sen iyisin akıllı haydi.
Akşam da bir düğüne gidelim. Burada bir adam bir dedi çalgı çalıyor. Emine yengenin kızının kınası. Bir görünelim gelelim. Çoluk çocuk da zaten giz gelir. Bom bom marş varmış herhalde kayfede. Giz gelir onlar.
Yapılar
İyi.
Ben bir şey yapamam ama oralar oralar hep yuvarlı. Ya sen bu ben biliyorum.
Ne boş? Boş diyor. Çürüyor bak hala Alper'i.
Ne oldu? Biz mi bozdun acaba?
Abo. Esra pisletim tekerini patlattı lan.
Boşalıyorsun.
Yarın da ekmek gitmeye gidiyorum bacılarım. Yarın yuka ekmek gitmeye gidiyorum. Eşimin teyzesinin gelininin ekmeğine gideceğim yarın. Oradan gelince de bu anki kınaya gittiğimiz kızın düğünü var. Salon oraya diye gideceğiz. Yarın ben gündüz de doluyum, akşam da doluyum. Gündüz ekmekte, akşam düğünde. Çardağı. Yukarı tarafa doğru dök de üstüne ben çul örteyim sonra.
Yani bit gibi düşürülmüyor. Vay oraya mı koydun Ayşegül'ü?
He? Geliyorum ben ama.
Gördünüz mü bacılarım? Cin biberlerini vallahi 2 gün girmedim. Bayağı şöyle uzay uzay vermişler ama kart değiller, öyle olduğuna bakmayın. Yumuşak duruyorlar.
Ama sen ağlamaktan
Alper!
Geldim.
Alper!
Ben de Ayşe diyorum sanıyorum acaba.
Alper! Alper diyor. Alper! Küstün mü bana? Alper bana küs müsün?
Ya aç oldu.
Ay.
Ne zaman vurdum?
Dur.
Dün değil.
Evet şöyle bir baktı.
Hadi koy be Özlem'e.
Bak. Bak.
Bir de ben.
Dur dur.
Bir.
Dur.
Anne.
Ey.
Ölçeyim mi?
Ne?
Yok arkadaş yok.
Dur şunu düşüreyim de. Hadi nasıl çitmişler iyi.
Maşallah maşallah.
Abu. Biberin üstüne attı. Biberlere basma Alper. Turşu kuracak onları, basma. Tamam mı? Bunların arasına domates şey diyeyim. Turşu kurarken. Hey. Dilimleyeyim. Şeyini alsın kavusunu. Şurası kızarmış bak hele. Gördünüz mü bacılarım? Bunlar hep cin biberi.
Efendim.
Ey, iyice patladın oğlum.
Patlar yüzüye.
Ne oluyor? Alper, biberi ezme, tamam mı? Ay, Alper küs müsün? Bana.
Alo.
Kime ya? Ayşe'ye küsüm diyor.
Mezardayım.
İboş'a mı küssün?
Yok.
Kime? Ayşe'ye. Kime?
Hava suayım. Tamam.
Ayşe.
Ayşe. <laughs>
Senin Nalan ablaya diyeceğim.
Ya.
İboş'un kolunu kırdı.
Yok. Di di di.
Genci sen ne alaka ya, ben polise diyeceğim Alper'e.
Özür dile İboş'tan.
İboş. Dur.
E tamam durdum haydi.
Dur. İboş.
Ne lan?
Dur.
Dur diyor, bak dur ne diyecek.
Özür diledim.
Ben mi dileyim?
He.
Sen
Ben özür diledim.
Tamam.
Özür diledim ben diyor.
Kabul etmem diyor İboş.
Kabul etmem bir diye dile.
Sen ne olmuş oğlum?
Tekerleklerin havasını ikisini de indirmiş.
Ne yapıyoruz?
Hı.
Para yok Alper.
Çek.
Nereden çekeyim?
Ankara'da.
Ankara'da mı?
He diyor dedi çıkar.
Ey Sivas.
Bak gıdı.
Başı başı neye kırar oğlum?
Annem.
E? Cimberlerine bakalım oğlum.
Şey İboş'un pazardan aldırdığı biberler gibi olmuş.
Unutmuştuk biz bunu burada. Ben bunu
Haram mı yedim ben? Niye ben aşkırık tuttu kız?
Şey mahalle şey yiyor.
Kim sürüyor? Sürüyor.
Esra.
Esra mı?
Esra motorundan süremez. Bir verdim de öldürecek. Kendini de öldürecek. Düşecek.
Oğlum o süremez. Nasıl taşsın o onu?
Taşır, yürüyor.
İyi. Alper'den de şöyle.
Alper'i de gezdirdin.
Alper bindin mi motora?
Ayşe.
Ayşe de binecek. Şimdi boş Ayşe'ye öğreteceğimiş.
He.
Binecek mi motora? Sen bindin mi Alper?
Ay
Sen.
Gel.
Ben binemem.
Bir.
Gel kız.
Ben düşerim. Ben süremem.
Gel sürdüreyim gel.
Ben süremem.
Gel be ya.
He.
Oğlum ben şunu diyeceğim siz şiydin.
Ne?
Ben şu biber düşüreceğim.
Sen zaten süremen kendini.
Ben nasıl sürüyorum oğlum motoru?
Sana ben Java alacağım 350'lik dedemin motorundan.
Cidden ben Java'yı nasıl süreceğim?
Gel bak. Gel lan Ayşe. Ayşe gel.
Nerede?
Ayşe.
15.
Ayşe.
Ayşe. Çocuklar hep gidiyor gole doğru hep. Akşam oldu, dış lambalar yandı. Dallar ne koca koca oldular.
Bismillah. Allah şükür, çok şükür ya Rabbi. Misirleri ne gördünüz mü bacılarım? Nasıl misir var, nasıl? Hepsi dişlenmiş. 5 poşet koydum. Gayrı yarın ekmek de olurum. Ondan sonra bir güne sabahla kalktım mıydı ya? Toplanacağı toplarım. Ondan sonra da kaynatmaya diyorlar. Misirlerine hepsi dişlendi hep. Şurada paklalarımız. Bir de şöyle koyumuzu göstereyim. Karanlık çıkıyor ama akşam olduğu için de. Şunlar da komşuların evi. Burada paklalar da büyümüş vallahi. Gördünüz mü bacılarım, bakın. Şunun tohumu da bir değişik. İnne fasulye. Bunu sonradan ektiydim de bu iyi daha geçmedi. Allah. Şurada da bir kavun vardı bacılarım. Oraya inşallah sizlere bir şöyle gideyim. Bulurum da bu gösteririm. Oraya da ben çekirdekten de kavun ektiydim. Onu da girip ben hep kurudum. Yeşil fasulye ekeceğim diye. O da bir tane mi ne çıkmış. Orada da diye kocaman kavun var. Bir dahaki sene ben hep çekirdekten ekeceğim. Şöyle şu yana bir geçeyim düşmeden.
Bir taraftaydı ki bir de vardı bu arada. Bir yanda olduğunu da bulamadım ama bu. Şuralarda bir de mi olacaktı ki acaba ola? Bu gözümüzün alabildiği yer hep biber. Gördünüz mü bacılarım kavunu? Ayşe'nin de İbo motor sürüyor. Ayşe'ye motor öğretiyor İbo da. Ey. He. Vallahi. Şurada mı? Şuraya da aydınlık göstersin annem. Bacılarım, kardeşlerim, ben bahçeden çıktım. Şu kadar bir cin biberi topladım. Şu tek bir tane kokteşi varmış. Küçük küçük domates, onları da topladım. Şuraya yakından göster kızım.
Çeri domates.
Bunları şimdi turşu kuracak Ayşe'yle, ekmeğimizi yiyelim.
Ebedi.
<laughs> Ben de terin suyun içinde kaldım. Orada Ayşe işte domates yolmuş. Pırasa yolduk. İçeriden de salatalık turşusuna koyacak.
Yaşar'dan da telefon geldi. Kayfaya yemek istediler. Ayşe de salatalık turşusu. Ak pakla doldurmuş, saldı ekmek, kaşık, tabak, çatal, bıçak neyse. İbo götürüyor. Biz de önce ekmeğimizi yedik mi diye cin biber turşusu kuracağız. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik bacılarım, kardeşlerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yollayayım. Kanalıma abone olun, destek olun. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Haydi herkese iyi akşamlar. Özlem'in yaşantısında kalın. Ayşe de içeride paklayı göstersin, kapatsın.